Türkiye'nin yerli savunma sanayi projelerinden biri olan jet eğitim uçağı HÜRJET motor çalıştırdı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir o anlara ilişkin görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşırken gözler Hürjet'in ilk uçuşuna çevrildi.
Türkiye'nin yerli jet eğitim ve hafif taarruz uçağı projesi Hürjet'te önemli bir basamak daha açıldı. HÜRJET motorunu çalıştırdı. Gelişmeyi Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir duyurdu. Sosyal medya hesabından Hürjet'in motor çalıştırdığı anları paylaşan Demir, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın güçlü liderliğinde Türk savunma sanayi olarak Cumhuriyetimizin 100. yılında çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor dedi. Demir'in paylaştığı videoda Hürjet'in hangardan çıkışı, kontrollerin yapılması ve gerekli tedbirlerin alınmasının ardından Hürjet'in motorunun çalıştırılması görüntüleri yer aldı. Motorun başarıyla çalışmasının ardından mühendis ve teknisyenlerin sevinçleri de o görüntülere yansıdı. Gözler artık Hürkuş'un ilk uçuşuna çevrildi. HÜRJET jet eğitim ve akrotim görevlerinde kullanılacak. Sahip olduğu donanımlar sayesinde hafif taarruz görevlerinde de kullanılabilecek. 13,6 metre uzunluğa sahip olan Hürjet'in kanat açıklığı 9,5 metre. 2200 kilometrelik menzile sahip olan Hürjet'in 2700 kilo yük taşıma kapasitesi de var.